Yasa bir düzenleme getiriyor. Ev sahibini de sınırlıyor. Esasında kiracı lehine, kiracıya da bir imkan veriyor. Şimdi taraflar %25'te anlaşamadığı zaman ev sahibi anlaşamadık diye bundan mütevellit kiracıyı çıkaramaz. Çünkü tahliye davası açabilir. Açtığı zaman da yasa hükmü mahkemeyi de bağladığı için mahkeme %25 eğer kiracı vermişse onunla ilgili açılan tahliye davasını reddedeceği aşikardır. Yani zorla kimse kimseyi evinden çıkaramaz. Taraflar arasında eğer evden çıkma konusunda ihtilaf olunca hakem Türk yargısıdır. Yargıya gidecektir. Yargıda bu yasal düzenleme karşısında 1 Temmuz 2023'e kadar olan ihtilaflarda bu sebebe dayalı eğer %25 artışı kiracı kabul etmişse bu sebebe dayalı bir tahliye kararı vereceğini tahmin etmiyorum.
Sonuçta geçici de olsa bir yasa maddesi var.
Tabii bir yıl herkesi bağlayan bir düzenleme.
Onu vurgulamak lazım. Evet.
Yargıyı da bağlar bu düzenleme. Kiracıyı da bağlar, ev sahibini de bağlar.